Bismillahirrahmanirrahim. Cuma gününde salavat okumak. Hazreti Ali'den radıyallahu anh bildirilen hadis-i şerifte şöyle denmiş. Cuma günü bana çok salat ediniz. Cuma öyle bir gündür ki onda ameller kat kat ecir ve sevap verilir. Benim için Allahü Teala'dan vesile derecesini isteyiniz buyurduğunda, Ya Resulallah, vesile derecesi nedir diye soruldu. Cennette yüksek bir derecedir. Ona ancak peygamber kavuşur. Benim orada olmam ümit olunur buyurdu. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh bildirdiği bir hadis-i şerifte de şöyledir. Cuma gecesi ve günü bana çok salat ediniz, salavat getiriniz. Ben bunu Resulullah'tan işittim diyor. Abdullah bin Abbas böyle demiş. Buna benzer bir hadis-i şerif Enes bin Malik'ten radıyallahu anh bildirilmiş. Enes bin Malik diyor ki Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam huzurundaydım. Buyurdu ki bir kimse her cuma günü bana seksen kere salavat getirirse Allahü Teala onun seksen yıllık günahını mağfiret eder. Ya Resulallah, sana nasıl salavat getireyim deyince şöyle buyurdu. Sen yalnız oturursun ve Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve resuliken nebiyyil ümmeyi dersin. Bu da bir salavat türü. Ama normal halkımız Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed aynı olur. Onu getirmek lazım. Perşembe günleri, yani cuma gecesi seksen salavat beş dakika sürmüyor. Getirirse çok bereket bulur inşallah. Yine başka bir hadis-i şerifte Cuma günü bana çok salavat okuyunuz. Zira ümmetimin salavatları her cuma günü. Buradaki cuma günden maksat Perşembe gecesi. Eski takvimde biliyorsunuz ona cuma gecesi denir. İslami takvimlerde gün geceyle başlar. Yani cuma günü Perşembe akşam namazıyla başladığı için ona cuma gecesi denir. Perşembe geceleri biliyorsunuz camilerden, minarelerden selalar okunur. O da bir salavat türüdür. Selalar da salavat türüdür. Güzel bir adettir. Osmanlı'dan kalmış. Perşembe günü bütün camilerden salalar okunur. Cuma gününün girdiği, salavat getirilmesi gerektiği, yarın cuma ona göre namaz var, hazırlığınızı yapın demek anlamına gelir. Çok güzel bir gelenek. Anadolu'muzda çok güzel bir gelenektir. Efendimiz böyle buyurmuş. Cuma günü bana çok salavat okuyunuz. Zira ümmetimin salavatları her cuma günü bana arz olunur. Cuma günü bana çok salavat okuyun. Okuyanlar kıyamette insanların bana en yakını olanı olur. Ünsiyet oluyor. Nasıl ki bir insana adını söyleseniz mutlu olur, tanışıklık olur, mutlu olur. Salavat getirenler de, çok salavat getirenler de Peygamberimiz ile öbür dünyada tanışık olacak. Peygamberimiz ona ismiyle hitap edecek. O yüzden salavat Anadolu'da çok önemlidir. Salavat getirilirken ellerini kalbine koyar Anadolu insanı.
Çok düşkündür Peygamberimiz. Salavat getirir. Yine başka bir hadiste bana salavat getirenin selamını alırım buyuruyor. Aynı ile ona mukabele ederim. Tanışık olunur salavatlar. Peygamberle bizim aramızda bir tanışıklık, bir ünsiyet, bir akrabalık, bir yakınlık oluşturur. Çok kıymetlidir. Peki niçin cuma denmiştir bugüne? Bununla ilgili değişik rivayetler vardır. Mesela bir hadis-i şerifte Efendimiz buyurmuş ki ya Selman, Cuma gününe niçin cuma dendi bilir misin? Bilmem ya Resulallah demiş. Selman-ı Farisi bilmem demiş. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Buyurmuş ki babanız Adem Aleyhisselam o gün cem olunmuştur. Sonra yine Cuma günü gusül edip abdestini tam alıp temizlenerek Cuma namazına gelenin bu gelişi büyük günahlardan sakındığı müddetçe o cuma ile gelecek cuma arasındaki günahlarına kefaret olur buyurmuş. Bazıları da demiş ki cuma içtima kelimesinden gelir. Adem Aleyhisselam'ın kalıbının kırk sene toprakta bulunduktan sonra cuma günü, yani o gün ruhu üflenmiş, böylece içtima almış. Kalıpla ruh içtiması o gün olduğundan ona cuma denmiş. Bazıları da aralarında meydana gelen uzun bir ayrılıktan sonra Adem Aleyhisselam ile Havva annemiz o gün bir araya geldi Arafat'ta. Onun için cuma buyurulmuş. Dünyaya inince Adem babamız ayrı bir yere, Havva annemiz de ayrı bir yere inmişler. İkisinin tekrar buluşması Arafat'ta Cuma günü olmuş. İçtima olmuş orada. Cuma günün bir de böyle bereketi var. Hem bedenle ruh birleşmiş, hem Havva ile Adem birleşmiş, atalarımız birleşmiş. İlk aile de Cuma günü kurulmuş oluyor böylece. Cenab-ı Hak Cuma'nın bereketinden, selavatından istifade ettirsin. Amin.